Çıkaramıyorum ya.
Geri geri kay.
Kaya kaya öğreneceksin oğlum, kaya kaya.
Geri geri oturursan anlarsın.
Yok yok, sen o normal otursun. Sen önce normal kaymayı öğren, ondan sonra geri geri kayarsın.
Abi şu tutmam lazım. Kay. Kay kay kay.
Hadi bakayım gönder.
Olmuyor işte bak.
Hadi.
Olmuyor hiç.
Evet, Şahin'in poşetle mücadelesi. Poşeti ters tutuyorsunuz oğlum. Ha, sen ters oturacaksın gerçi. O poşetin tutma yeri var ya Aran. Ora elinde olacak. Ön tarafında olacak, anladın mı?
Ama bir kere ben kayıyorum.
Tamam abin çık, kay, sen çık bakalım. Aran az çık.
Ara çık, ara çık. Almayacak o zaman.
<laughs> Kafa üstü. <laughs> Ha? Şimdi Aran. Ha bak şimdi doğru tuttun. Kaldır ayakları. Haydi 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 haydi.
O yüzden düzgün kayamıyorum.
Şş. Abinle alakası yok. Sen daha kaymayı yeni öğreniyorsun. Kaydırırken kendini hızlandıracaksın.
Nasıl hızlandıracağım?
Ayaklarını hızlandıracaksın kendini. Öğreneceksin.
Nasıl?
İttireceksin kendini öne doğru.
Şöyle mi?
Ha ha, kaldır ayakları ha. Ha. Hadi bakalım. Yapıştırıcı o.
Ara olmazsa poşetin içine gir.
Şşt. Çık Aran, çıktır.
Sanki o zaman olacak.
Bak abi nasıl dengesini ayarlıyor gördün mü? Ayaklarını kaldırıyor havaya. Sırtını yatırıyor yere.
Ben de öyleyim.
Tamam, biraz daha ayakları kaldır o zaman, bir de öyle dene. Bu mudur? Ne yapıyorsun lan Şahin?
Bekleyin.
Hadi.
Abi kar dolduruyor ki.
Farklı bir taktik deniyor.
Ben de dolduruyorum.
Orası da Aran şuradan dene o zaman, öbür taraftan. Gel bakayım şu tarafa geçelim. Gel bakalım. Evet, buradan oluyormuş değil mi?
Kalkış abi.
Evet, sıra abi de. Kenardan Aran, kenardan hadi. Ah dizlerim. Gel.
Oh. Çok güzel zıplatıyor şurası.
Aynen.
Ama karla bak. Kar dengeliyor insanı. Yani sağa sola düşmüyorsun.
Bura daha yokuş ya, daha iyi da.
Ablam göstermiyor. Mükemmelmiş lan. Çok iyi.
Güzel, gayet güzel.
Aa bacağım. Oh. Korkan bendim sanki bak.
Ya.
Wow, o da güzeldi.
Hiç de güzel değildi.
Olduğu kadarıyla. Oha. <laughs> Ben olmasam var ya. Aran, Şahin, duvara beton yapışacaksın lan. İyi çarptın bana da ha. Vallahi.
Olur mu? Girmişim. Ama çok eğlenceli vallahi.
Ama ilk önce sen beni istedin. Haydi içeri mi diye. Bir bak. Bir bakayım.
Gel bacım. Gel bacım.
<laughs> Evet.
Abi o senin tarafa yetişemiyorum.
Oğlum olur, yavaş yavaş. Gel bakalım. Şimdi abinin kilosu daha çok ya, o yüzden.
<laughs> Dizimi çok kötü vurdun. Ver. Dizime çok kötü vurdu bu sefer. Ah.
Aracı valla.
Aran haberi yok. Bok gibi yapışacak yere.
Tırnağım uçtu benim ya.
<laughs> Asıl. <laughs> Çok iyiydi Aran.
Kaldırın.
Harikaydın.
Kaldır. Nefes alırsa.
Kaldırın.
Ama Aran. Aran çıkmak vallahi çıkmak.
Buradan mı? Burada kayda dikkatli ol. Ayaklarını oraya doğru hizala yoksa var ya. Resmin çıkar duvarda.
Sen gelirsin sen.
Aran kay. Oo, bu sefer gayet güzel geldin. Evet, şimdi abi için kendimizi feda edelim. Şahin buraya vurma. Buralara dikkat et. <laughs> Haydi.
Çok korkunç baba.
Haydi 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 haydi. Ayakları fren koy. Ayakları fren koy. Oo, valla ben bile korktum ha. <laughs> Aşağı indiyordu. Bu ne oğlum? Bu ne, bezim mi? Altına mı kaçırdım bu? <laughs> Evet. Aran uçurumdan yuvarlanıyor. Tepe takla hem de.
Hepsi senin suçun.
Aran buradan söyle, buradan buradan.
Hayır hayır, oradan olmaz. Orası Aran için çok tehlikeli. Hoppa! Sen dağcısın, sen yaparsın. Önce kim kayacak? Şahin geliyor. Hadi bakalım. Hadi sen oradasın, gel. Az duruşa bak. <laughs> Gel.
Acıdı.
<laughs> Açacak tabii. Evet. Geliyor. Geliyor ve geldi. <laughs> Az bakışlara bak ya. Yukarı ilk çıkan kazanır. <laughs> Aşağı doğru değil Aran, yukarı doğru çıkacaksın.
Evet. Sıradaki deneyim. Şahin Şahinoğlu'ndan ölüm atlayışı 3. Arhan Kick Batoski atlayışı 3. Başla. Tata. Evet.
Baba arada yarış yapacağım ben, dur.
Hadi bakalım.
Yarış yapalım bakalım. Aras gir direkt aşağı kay. Nasıl atlarsın bilmiyorum, taktiğini çok merak ediyorum. Dur bekle. Bekle.
Hazır mısınız? 1 1 2 3.
Baba sen başla.
Ayaklar duvarda. Gayet güzel.
Yeah.
Allah'tan iyi ayaklarını koydum duvara.
Sen şarkı şöyle çarpıyor.
Yoksa var ya. Ana, kırardım kırardım fındıkları o zaman. YouTube'a gönderirdim o zamanki halini senin.
Kalkılmıyor daha. Nerede ananı.
Çıkar o atkıyı da ya. Çıkar. Atkının sana bir karı yok zarardan başka.
Boğazım.
Yukarıda ver bana. Hadi ben hamallığınız olayım hadi.
Tamam.
Yarış mı yapacaksınız yine?
Bak ben burada geri geri kayarsam ne olur?
Kafa üstü oturursun da. Evet. Kick Batoski 4. <laughs> O da iyiydi. Evet.
Ben biraz duracağım, oturacağım.
Şimdi Fred.
Şahin Arkane 00.0.
Hayır Fred.
He?
Fred ya.
Arkane dedim ona şimdilik. 0.0.
Hayır Fred. Yanına Fred.
Ayakları duvara vururken de dikkatli vur, yoksa bileğini bürkersin yine.
Şöyle büyük koş. Çok acıtır.
Ya.
Ama baksana arkada yukarı çıkıyor.
Çok yumuşak kaydın. Kalk oğlum kalk hadi kalk. <coughs>
Hayır ne var? Boşuna kaçak olur.
Aha. Farklı bir deneyim arıyorsun herhalde. Bir tarafını kırmanın peşindesin sen.
Aynen. Artık ilk koysan.
Evet. Batoski 4. Haydi hızlandır haydi. İttir kendini.
Tam yanma gel.
Yoruldunuz mu? Yoruldunuz mu?
Yok.
Beraber beraber gel.
Tamam.
Al şunu, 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 şunu.
Hadi bekliyoruz bakalım kardeşler takımı. Haydi.
Hadi oğlum tutuyorum.
Kendimi siper edeyim de yine ne olur ne olmaz. <laughs> Salavat getiriyorlar la.
Ne oldu ya şimdi?
İyi oldu sanki ha.
Bıraksam
Baba girme.
Ziyan oldu.
Yok.
Ya kıyım.
Ya yok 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 iyi iyi.
Beraber kayamıyoruz.
Ya kayıyor.
Yavaş kayılıyor o zaman.
Eldiven yoksa buraları al. Şey yapsana. Çözsene.